Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz başka bir Kingdom Rush Alliance bölümümüze hoş geldiniz. Tabii ki şimdi final bölümünü oynayacağız. Overseer olan ana düşmanımızın, yani ittifak yapmasının, yani Dark Army, Venzina'nın ordusunun ve Lindria takımının ittifak yapmasının sebebi olan düşmanımız Overseer'ın karşısına gelmiş bulunuyoruz. Hero'larımızı <clears throat> pardon, çok özür dilerim. İki tane makine olan çarımızı aldım. Bu da Onagro aldım. Hem de Warhead aldım. İkisi de Dark Army tarafında oldukları için geliştirmelerde bunların sağ tarafını fullden geliştirdim. Şulara hiç vermedim. Diğer bütün her tarafta fulllemiş oldum. Aslında var ya, şöyle bir şey yapalım. Buraya bunu değil de şunlara verelim. Neden? Çünkü iki karakterim de havaya adam akıllı vuramıyor herhalde. Belki Onagro vurabiliyordur sadece. O yüzden Reinforcers'larda havaya vuran vermekte fayda var. Warhead'ın skill'lerini okuyalım çok yavaş. Bu diyor ki bir tane düşmanı atlıyor. Onlara 2 saniyeliğine stun atıyormuş ve 30 fiziksel damage, yani 30 area, yani alan vuruyormuş fiziksel damage. Bu hasar veren ve onları slowlayan bir skill atıyormuş. Smoke atıyormuş 5 saniye boyunca. Tamam. Bu 36-108 patlayan bir hasar atıyormuş ve onları yakıyormuş herhalde. Etrafında düşmanları. 4 saniye boyunca yakıyor. Yanarlarken 3 damage alıyorlar her saniye. Bu ne yapıyormuş? Canı %40'ın altında olan bir düşmana instakill atıyormuş. Bu da ne yapıyormuş? Bir summon a war wagon. Bir savaş treni çağırıyormuş. O da bir at üzerinde giderek hem düşmanlara hasar veriyor hem de onları yakıyor. Güzel. Bu ne yapıyor abi Onagromuz? Bu drone çağırıyor. Dronlar iki tane drone çağırıyor. Drone 8 saniye boyunca durup ona 14 fiziksel damage atıyor. Bu onları yavaşlatan bir balçık atıyor. Değil mi? Aynen öyle. 6 saniye boyunca duruyor ve düşmanları %50 yavaşlatıyormuş. Bu anladığım kadarıyla vuruyor. <laughs> Bir alana vuruyor. Alana vurduğunda oradakiler stun yiyor ve 75 fiziksel damage yiyor. Yandaki düşmanlar. Bu mayın atıyor. Mayınlar patlıyor işte. Mayın biriktiriyor. Bu da tabii ki Zeppelin. Güçlü bir özellik. Ama ikisi de 7 level. Hem Onagrom hem Warhead'ım. Bu birazcık can sıkıcı bir durum. Ama olsun. Şimdi kuleler. Kuleleri uzun zamandır almadığımız bazı kuleler var. Bunları almak istedim. Şimdi bunu en son nerede oynadık? Şu iki kuleyi şeyde oynamıştık. Şu bölümümüzde oynamıştık. Blight, Bleak, oğlum okuyamıyorum ya. <laughs> Blight diye okuyalım. Farmlands'te oynadık. Diğer Rocket Canners'ı bu bölümde oynadık. Diğer iki tanesini hatta birini şurada oynadık. Şeyi Stargazer'ı, bizim Elven Stargazer'ı oynadık. Diğerini Flame Spectre mıydı ismi? Onu tabi burada oynamıştık en son. Tamam abi. Bunu artık oynayabiliriz. Hero'ları gösterdim. Kuleleri gösterdim. Gelişmeleri gösterdim. Neden burayı fullledim? Çünkü iki tane Dark Army Hero'su aldığım için bunlar skill'lerini attığımda bütün harita yavaşlayacak. Bunlara vermedim o yüzden. Tamam, artık başlayabiliriz.
Hunger's Peak bölümümüze girdik. Şimdi bu bölümün dizaynı ve mekaniği birazcık farklı. Neden farklı? Daha önceki hiçbir Kingdom Rush oyununda görmediğimiz bir final var. Oyun, bölüm biz düşmanı kesene kadar sonsuza kadar sürecek şekilde tasarlamışlar. Evet, diyor ki benimle aşık atmaya mı cüret ediyorsunuz diyor. Gerçekten cesur musunuz diyor. Onu derken bizim kralı yakalıyor ama diyor işte bu burada olmaz diyor. Bizim kralı yakalıyor, kralı fırlatıyor. Ona gülerken hey diyor seni kozmik slug, benim gücümü anlamamışsın deyip onu zincirlerin içine bağlıyor. Ve diyor ki acele edin, çok fazla tutamam. Tamam abi, şimdi ne diyordum en son? Oğlum 2500 gold'la başladım lan. 2500 gold. Var ya. Şöyle yapalım. Şimdi bu düşmanın bir özelliği var. Kuleleri sağdan sağa ışınlayabiliyor. Bir sağa ışınlıyor, bir sola ışınlıyor. O birazcık bizim canımızı yakacak. Bizi üzecek.
Reach for the stars.
O yüzden şöyle başlayacağım.
Feel the cosmos within.
Buralara bunları atacağım. Çünkü sadece şu, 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 şu ve şu yerdeki kuleler Overseer'a vurabiliyor. Overseer'ın ortada bir göz var ya, şu işte. <laughs> Tamam, o tamam Overseer olduğunu biliyorsunuz ama bizimkiler ona, hani gözünün üzerine doğru hasar atıyorlar. O yüzden buraları geliştireceğim.
Truth is feel the cosmos within.
İki tane versem, işte 3 level yapsam nasıl olur? 4 level yapmasam. Çünkü bu sağ sola ışınlıyor ya. Sağ sola ışınladığında hepsi birazcık hasar atıyor olsun. Yani demek istedim. Birisi ışınladığında hasar çok eksilmez. Mesela bunu fullerim, bunu fullerim. Hasar çok eksilir sonra. Olmasa fullleyebilirim ya. İkisini tam fulllediğimde şey oluyormuş.
Reach for the stars.
Gold'um tam yetiyormuş. Tamam abi, başlayalım. Ha, bölümün mekaniği şu. Bölüm bak, bir wave geliyor sadece. Yukarıda görüyor musunuz? Hani 20 canımız var ya, onun altında bir wave. Biz bunları kesene kadar sonsuza kadar geliyorlar. Ne zaman Overseer'ı kestik, canını sıfırladık. O zaman bölümü kazanıyoruz. Ama şimdi Overseer'ın mekaniği var bak. Işınladı, gördün mü benim balistayı? Aşağı doğru ışınladı. Sağa. Böyle ışınladığı için mesela oraya kulele kurmam çok bir etki olmuyor. Mesela bunu fullledim, bunu fullledim. Bunları başka yere ışınlarsa buna vuracak hiçbir çarım olmaz. O zaman sıkıntı oluyor işte. Bu arada şuraya bir tane şey atacağım. Sağdakinin kafasına. Oğlum şu an niye kasıyorsun ya? Kasması biraz iyileşir mi lütfen? Bence o şeyler geçirmezler uçanları. Abo, ha düzeldi. Düzeldi, tamam. Abi şunu kessenize ya. Niye kesemediler hala şunu? Ne yapıyor abi? Kolu açtı. Bu arada hiç gold alamıyorum adam akıllı ya. Soldaki zinciri de kırdı. Tehlikeli abi. O var ya, bu şöyle çok fena vuruyor ya. 38-58 arası vuruyor. 5 tane mi atıyor? Aynen 5 tane şey atıyor. Skill atıyor herhalde. Bu arada sağdakini ne yaparız? Nasıl tutarız? Ya bunu da ışınladı ya. Soldakilerin kafasına bunu atalım. Şuraya bunu atalım. Ben şuraya galiba tren atmak istiyorum. Değil mi? Onakra bizimkiler öne geçemiyor mu? Onakra'cığım biraz sağ sol tutabilir misin? Abo.
Abi dur dur dur. Buraya bunu atacağız. Abi geçirdim. Göz açtı ya, hepsi iyileşti orada. Hiçbir hasar yemedi adam akıllı. Lan. <laughs> Abi geçirdim hepsini. Şaka mı bu? Oğlum gözü açtı ya. Abi şaka mı bu? Ana. Tamam dur baştan. <laughs> Ben bu kadar basit yenileceğimizi zannetmiyordum. Dur baştan. Dur şöyle yapacağız o zaman. Şimdi buraya git. Sen burada bekle. Tamam. Şimdi buraya kuracağım. Ve buraya kuracağım. Elvin'ları. Elvin Stargazer'larımı. Bunları da burada yakında tutacağım ya. Hatta şöyle bir şey yapabilirim bak. Buralar acaba Rocket Gunner atsam bu şeyi görürler mi? Şey görür mü yani işte. Buraya bunu atayım. Yok buraya bunu atayım. Buraya bunlardan atalım. Değil mi? Bak şunu geliştir, bunu geliştir. Şuraya Rocket Gunner atsam. Bence çok iyi olur. Tamam gelin bakalım. Şey anlatıyordum. <laughs> Bu bölümün farklı mekaniği var işte. Şey yazmışlar yani şey gibi yapmışlar. Hani Iron Challenge'larda sadece bir wave geliyor. O bir wave geçene kadar bölüm bitmiyor ya. Onun gibi yapmışlar. Ben Overseer'ı kesene kadar bölüm asla bitmiyor. Ve Overseer'ın mekaniği var. Benim kuleleri sağa sola ışınlayabiliyor. Bak Allah'ım gitti. Stargazer ışınladı ya. Oğlum onu niye ışınladın? Sadece o vurabiliyordu adam akıllı benim Overseer'a. Bak şuraya bir tane Zeppelin atacağız. Mecbur. Sağdakilerin kafasına da şey atmak lazım. Tren atar mıyız oraya? Tren atacağız o mecbur. Buraya gel bakayım ya. Warhead. Şunları da sağa çekelim. Ya ben bu Rocket Gunner'ları acaba Overseer'a vurdurtabilir miyim ki? Onu merak ediyorum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şuraya reinforcement kuralım. Overseer'ı kesmek... <laughs> Abi az... Lan gene geçiriyoruz. Uy, tamam geçirmedik. Lan niye geçiriyorum ya ben böyle sürekli? Şunu bir fullleyeyim. Geçirtmeyin. Güzel. Şunları ben sola getireyim hepsini. Burada asker koyalım. Şunu sola attım. Zeppelin'imi. Tamam. Abi geçirtmeyin gözünü seveyim ya. Abi şu solda gözü var ya bak şurada. O az önce bir açtı gözü, o yüzden kaybettik zaten. Dur iki tane Black Claw Horror geliyor. Abi çok tehlikeli. Abi niye asker koyamıyorum? Deleneceğim şimdi. Şunu sağ tarafa getir bakayım ikisini de. Abi hiç yürümüyor ki ya. Abi dur. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Bura bunu atacağım. Abi onlar sakın aşağıya geçirtmemek lazım. Abi sağ taraf, sağ taraf güvende, tamam.
Bir şey sola bir gel bakayım ya. Sağdakiler bir kesin o Black Claw'u. Hadi. Güzel. Sen şuraya gel. Şuraya bir zeplin atayım. Abicim. Hadi. Bunları geçirmeyin. Gözünüzü seveyim ya. Şunu bir geliştireyim. Bunu bir daha geliştireyim. Benim Flame Spitter'ı. Flame Spitter değil mi ismi? Aynen. Ya bu acaba ben Rocket Gunner'ları benim şeye vurdurtabileceğim mi? Bak sağdaki barrağımı aldı. Soldaki barrağımı aldı. Sağa koydu. Bakın vurabiliyor mu? Vursana lan Overseer'a. Rocket Gunner'lar vurmuyor ya. Oğlum ben diğer Evergazer'ı da ışınlamış diğer tarafa. Şu an hiç hasar atamıyor benim. Benimkiler hiç Overseer'a hasar atamıyorlar. Abi çok kötü durumdayız var ya. <laughs> Ben normalde bu şeye işte bu dakikalara geldiğimde Overseer'ın canını hep full'den yaralamış olurdum. Şu an yaralamak ne? Hiç yaralayamamışız. Şunlar benim full'im biraz hasar atsınlar. Şunu fullleyeyim. Tamam şu full bükülü oldu. Overseer'a vur bakayım ya. Kaç canı var? 30.000 canı var. 30.000. Az değil abicim. Tamam abi soldakileri geçirtmezler. Onakro'yu bir sağ tarafa çekeyim. Onlar gelene kadar gelsin. Şunu sağa çekeyim. Şimdi Warhead bir canını yenile de ben seni bir sağ tarafa çekmem lazım. Hadi canım. Tam bayağı yeniledi, hemen çekelim. Şimdi şunu fullleyeyim. Şu vuruyor adam akıllı Overseer'a. Ya benim büyücü şurada boş kaldı ya. Dur şuraya hemen şey attım. Zeppelin attım. O Zeppelin orayı tutar tek başına diye düşünüyorum. Tutamazsa tren atarım. Değil mi? Tutuyor. Aynen. Bir daha Zeppelin atmama gerek kalmadı. Abi gitti te nereye ışınladı ya? Abi çok zor yeneceğim abi ben bölümü. Dur şunu geliştirelim abi. Oy dur onlar göze gelmemesi lazım. Kesinlikle onun göze gelmemesi lazım. Ona kurucum. Biraz gelebilir misin sola? Ya artık var ya Overseer bir raddeden sonra benim kuleleri yok etmeye başlıyor. <laughs> Abi zorlanacağım lan ben bölümde. Şaka mı bu? Ben bölümde zorlamam diye düşünüyordum. Ah oraya ışınladı. Gerizekalı. <laughs> Abi gerizekalı nereye ışınladı? Kendisine hasar atacak yere ışınladı bizim kuleyi. Güzel abi. İşte böyle hatalar olursa tabii ki bilgisayar oynatıyor onlar tarafından. Güzelce rahatça kazanırız. Ay onu geçirtmeyin. Güzel. Oo, bir dakika boss geliyor lan soldan. Ya boss dedim, mini boss geliyor. Nasıl keseceğim onu? Onu nasıl keseceğim? Bir de benimkiler şey ha. Hepsi AD vuruyor soldakilerin hepsi. Lan geri ışınladı ya. Ne güzel vuruyordu o Overseer'a. Şunu geliştireceğiz abi. Tamam. Sol tarafa bir şey atabilirim. Tren. Atayım mı tren?
Yok ya, şu an gerek yok. Abi soldaki şeyi kesebilecek misiniz ya? Neyse dur biraz geri gel bakayım, sen bir can yenile. Warhead bir git de can yenile ya. Oğlum ben onu kaçırdım ya. Kaçırdım Warhead'ı. Kaçmadı. Tamam o öldü. Soldaki öldü abi. Abi nereye ışınladın Flame Spitter'ı ya? Abi nereye ışınladı ya? Çok kötü yere ışınladı var ya. Ben şu sıfır şaka buraya bir tane şey atmam lazım şu an. Elven Stargazer atmam lazım. Çünkü az sonra yok etmeye başlayacak bu benim kuleleri. Daha başlamadı tabii ki ama az sonra başlar diye düşünüyorum. Hadi var, hayatta olman lazım. Tamam. Güzel abi. Bura bunu at. Geçirtmeyin onları. Geçirtmeyin. Abi nereye ışınlıyorsun ya? Aslında oraya ışınlarsa çok da bir sıkıntısı yok. Neden? Çünkü <laughs> orada boss, mini boss vardı ya. Onu tutsan işte. Ama yine de benimki vurmuyor ki Overseer'a. Overseer'a vurmaları lazım. Sadece iki tane çarım kaldı Overseer'a vurabilecek. Kulem kaldı. Soldanı geçirtmezler zaten. Şunu bir fullleyeyim abi. Fullledim mi? Fullledim. Tamam. Hadi Overseer'a vurun. Overseer'a. Gerisini boş verin. Tamam. Gene vurabilecek tarafa ışınladı. Sıkıntı yok abi. Buraya bir tane... Ha bak yok etmeye başladı. Yavaş yavaş yok etmeye başladı. Lan benim Onagro 9 level oldu. Warhead daha level atlayamadı. Yavrum benim. Ay şimdi gidecek Flame Spitter'ı yok edecek değil mi? O zaman Flame Spitter satayım mı? Lan Flame Spitter sattım ya. Neyse önemli değil. Şuraya yapacağım Flame Spitter'ın parasıyla. Buraya şey yapacağım. Ha bitti bölüm ya, tamam. Bitti bitti. Burada yapalım o şey Stargazer yapalım. Hop hop. Tamam. <clears throat> Tamam abi, kralım geldi. Kralım bu cool bir hareketle Overseer'ın gözünü ortadan ikiye yararak bitirdi abicim. <laughs> Evet, bütün bölümleri 3 yıldız tamamladığımız için bir başarım da elde ettik. Evet, patlıyorsun abicim. Aynen. Bizimkiler tebrik ediyorlar birbirlerini. Güzelce bir kutlama yapıyorlar. Sol tarafta bak dikkat edin. Solda bizim Raelin'le bizim Paragon aşk yaşıyorlar. Bir aşk filizleniyor sol tarafta. Arcane büyücümüzün hemen altında. Tamam abi. <laughs> Çok boş yapmayalım. Ironhide Games tarafından yapılan kaliteli bir oyun. Hemen geçelim.
Sonunda diyor. Veznan gene kristalini eline geçirdi. Değil mi? Gene düşman olacaklar büyük ihtimalle. 6. oyunu çıkar mı? Bilmiyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Kingdom Rush'ın 6. oyunu. Şimdi Kingdom Rush şey çıkıyor. Battles çıkıyor ya. Online oyunu. Belki 2 yıla, 3 yıla falan çıkabilir yani. 6. oyunu belli olmaz. Ya da bu yeni oyunlara, yani Vengeance'a, Alliance'a DLC getirmeye devam ederler. O da güzel olur. Yine oyun çıkarsalar da güzel olur. Bak şu an upgrade puanımızı fullledik. Her şeyimizi verdi şu an. Geliştirelim abi onları da. Sonra bölümümüze son verelim. Buna verdik, buna verdik, buna verdik. Şu an her şeyimiz full. Bunlar zaten verilmiyor aslında. Ya buna vereceksin ya buna vereceksin. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a da emanet olun. Bay bay.